Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Özlem, matematik öğretmeniyim. Sınava çok çok az bir zaman kaldı. Artık konu çalışması yapmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Günde en az iki deneme çözüyoruz. Bir de çok önemli olarak bize sınavda yol göstereceğini umduğumuz M E B'in çalışma sorularını mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Ben de yayınlanan çalışma sorularını çözmede sizlere yardımcı olacağım. Bugün Kilis İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu çalışma sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Matematikten toplamda yedi tane soru yayınlamışlar. Hadi gelin bunları birlikte çözelim. Birinci sorumuz arkadaşlar. Ceyda Hanım kızı Melis için bir sürpriz yapacaktır. Kızı balonları çok sevdiği için sürprizde balonlar kullanacaktır. Eşit sayıda mavi ve kırmızı balona ihtiyacı vardır. Bakın soruyu çözerken gerekli yerlerin altını çizin. Hepsini değil. Eşit sayıda mavi ve kırmızı balon. Tamam. Ancak balon satılan yerde mavi ve kırmızı balonların tek tek satılmadığını görür. Baloncuda balonlar altmışlı ve seksenli paketler halinde satılıyor. Çok güzel. <clears throat> Birinci paket, birinci paket içerisinde yeşil ve mavi balonlar var. Bu paketteki balonların yüzde yirmisi yeşil, diğerleri mavi renklidir. Yani yüzde sekseni mavi. Not aldım. Bir paketi on sekiz lira. Çok güzel. İkinci paket içerisinde mavi ve kırmızı balonlar var. Bu paketteki balonların yüzde altmışı pembe, diğerleri kırmızı renkli. Yani yüzde kırkı kırmızı. Hemen notumu alayım. Bir paketi yirmi yedi lira. Ceyda Hanım birinci ve ikinci paketlerden belli sayıda almıştır. Aldığı paketlerdeki toplam mavi ve kırmızı balonların sayıları eşittir. Hmm. Ceyda Hanım balonlar için en az kaç T L ödemiştir? Arkadaşlar ilk önce birinci pakette kaç tane mavi var onu hesaplayalım. altmış tane toplamda ve bunun yüzde sekseni mavi ise hemen seksen bölü yüz ile çarpıyorum altmışı. Sıfırları kaydırdım. altı kere sekizden kırk sekiz tane mavi var.
Devam ettim. seksen tane de devam ettim ikinci pakette seksen tane var ve bunun yüzde kırkı kırmızı. seksenin yüzde kırkını bulmak için kırk bölü yüzle çarpıyorum. Sıfırlar gitti. sekiz çarpı iki otuz iki. Demek ki otuz iki tane de kırmızı balon var. Sayılarını buldum. O halde devam edelim. Sayıları buldum. Devam edelim. kırk sekiz mavi, otuz iki kırmızı. Sorunun devamında ne diyordu? Aldığı paketlerdeki toplam mavi ve toplam kırmızı balonların sayısı eşit. Birinci pakette kırk sekiz tane mavi var. Yani her pakette kırk sekizin katı kadar mavi, her aldığı her pakette mavi sayısı kırk sekizin bir katı şeklinde ilerliyor. İkinci pakette de kırmızı balonlar otuz iki tane, aldığı her pakette otuz ikinin katı şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Mavi ve kırmızı balonların sayıları eşitse hem kırk sekizin hem de otuz ikinin bir katıdır. Yani balon sayısı hem kırk sekizin hem de otuz ikinin bir katıdır. Yani en az dediğine göre kırk sekizin ve otuz ikinin ekokunu alacağız arkadaşlar. Ekokunu alacağım. Algoritma yapabilirsiniz ama ben algoritma yapmak istemiyorum. Farklı bir yoldan yapacağım. Nasıl yapacağım? kırk sekizi şöyle yazıyorum. on altı çarpı üç yani iki üzeri dört çarpı üç. otuz ikiyi de iki üzeri beş diye yazdım arkadaşlar. Üslü şey, yani üslü ifadeye çevirdim bu sayıları. Ben e, bu iki sayının ekokunu almak istediğimde tabanları aynı olandan üssü büyük olanı alıyordum. Bir de bu ifade, e, bir de farklı olan ifadeyi dahil ediyordum arkadaşlar. Yani buradan ekokumun iki üzeri beş çarpı üç olduğunu buluyorum. Yani otuz iki çarpı üçtür bu da. Yani doksan altı. Demek ki doksan altı tane ayrı ayrı, yani doksan altı mavi, doksan altı tane de kırmızı balonum varmış arkadaşlar. Peki kaçar paket buldum? Hemen hesaplayalım. doksan altı bölü kırk sekizden birinci paketten iki paket almışım. İkinci paketten de doksan altı bölü otuz ikiden üç paket almışım arkadaşlar. Birinci paket on sekiz liraydı. iki tane aldığıma göre iki çarpı on sekizden otuz altı lira vermişim. İkinci paket yirmi yedi liraydı. üç çarpı yirmi yediden seksen bir lira vermişim arkadaşlar. Toplam dediğine göre seksen bir artı otuz altıdan yüz on yedi lira, yüz on yedi lira Ödemişimdir arkadaşlar. Cevap yüz on ödemiştir arkadaşlar. Cevap C şıkkı. Devam edelim. İkinci sorumuzdayız. yüz altmış dört metrekare olan dikdörtgen biçimdeki bir ofisin dikdörtgen biçimindeki lobi ve toplantı salonu dışındaki kısmının toplam alanı yirmi sekiz metrekaredir. Tamam. Toplantı salonunun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve lobinin alanından küçüktür. Tamam. Bu toplantı salonunun kısa kenarı kök otuz iki metre. Kök otuz iki şöyle yazayım. Kök otuz iki nedir arkadaşlar? on altı çarpı kök otuz iki. Kök otuz iki arkadaşlar, şurası kök otuz iki ise kök otuz iki nedir? on altı çarpı ikiden on altı dışarıya dört diye çıkar. Yani kısa kenarı dört kök iki metreymiş. Tamam. Buna göre uzun kenarın uzunluğu metre cinsinden en fazla kaç olur? Ha, en fazla olacak. Ne vermişti bana? Tüm alanı verdi yüz altmış dört metrekare. Arta kalan alan da yirmi sekiz metrekare olduğuna göre toplantı ile lobinin toplantı salonu ile lobinin toplam toplantı salonu ile lobinin alanları toplamı yüz otuz altı metrekareymiş. Ben bunu buldum ve toplantı salonu toplantı salonunun alanı tam kare bir ifade. dört kök iki ile neyi çarparsam tam kare olur? Onu düşünmem gerekiyor şu durumda. Şimdi zaten dört kök iki kök ikinin katı olduğuna göre kök iki ile çarparak ben bunu tam kare, tam ifade, tam sayı haline getiririm. O halde ben dokuz kök üç yani A şıkkını eledim. En fazla diyor. O zaman ben B şıkkını deneyerek işimi. O zaman ben B şıkkını deneyeyim. Tam kare bir ifade çıkıyorsa ve lobinin alanından küçük olursa cevap budur arkadaşlar. Hemen deniyorum. dört kök iki çarpı sekiz kök iki. dört kere sekiz otuz iki. Kök iki ile kök iki çarptım iki. altmış dört metrekare oldu. Tam kare mi? Evet, altmış dört olabilir. Eğer burası altmış dört oluyorsa lobiye kaç kalır? yüz otuz altıdan altmış dört çıkarttığım zaman arkadaşlar yetmiş iki kalır. Lobinin alanından küçük olduğuna göre demek ki doğru demek ki doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu soruda arkadaşlar gayet. Devam edelim arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzdayız. Bu da çözüm, bu da farklı kaynaklarda çözdüğümüz sorulara çok benziyor. Bu da kaynaklarda çözdüğümüz sorulara çok benziyor. Muhammed elindeki sprey boya ile dikdörtgen şeklindeki tabloyu görseldeki gibi boyamış. Eş parçalara bölünmüş dikdörtgenin kısa kenarı, yani şurası kök yüz yirmi sekiz. Kök yüz yirmi sekizi hemen şöyle yazarım ben. altmış dört çarpı iki. altmış dört sekiz diye çıkar. Yani kısa kenar sekiz kök iki. Uzun kenarı on sekiz kök altı ise on sekiz kök altıymış. Şimdi ilk önce kısa kenarların kısa kenarlarındaki bir parçanın uzunluğunu bulayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parça olduğuna göre tamamı sekiz kök iki. sekize böldüğüm zaman bir parçasını ne bulurum arkadaşlar? Kök iki santim bulurum. Yani şurası kök iki oluyormuş. Kök iki oluyormuş. Peki uzun kenarını düşüneyim. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane olduğuna göre tamamı on sekiz kök altı idi. Bir tanesi bulmak için on sekize bölüyorum. Buradan da ne geliyor? Kök altı. Yani bir tane uzun kenarın parçası da kök altıymış arkadaşlar. Yani ben buradan hareketle bir tane şu içerideki bir parça dikdörtgenin alanını bulabilir miyim? Evet bulurum. Kök altı ile kök ikiyi çarparım ve o dikdörtgenin alanını bulurum. Kök iki çarpı kök altıdan bir tanesinin alanı kök on ikiymiş arkadaşlar. Hatta onu da iki kök üç diye yazdım. Tamam. Peki kaç tane dikdörtgen boyalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Peki arkadaşlar kaç tane dikdörtgenin boyalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <coughs> Peki arkadaşlar kaç tane dikdörtgen alanım? <clears throat> Peki kaç tane dikdörtgen boyalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz tane dikdörtgen boyalı. otuz tane alan boyalı. Bir tane alan iki kök üç santimetre kare olduğuna göre otuz tanesini bulmak için otuz çarpı iki kök üç yapıyorum. Toplam boyalı alan altmış kök üç oluyor. altmış kök üç santimetre kare oluyor arkadaşlar. Ne diyordu devamında? Bir sprey boyayla on beş kök üç santimetre karelik alan boyanıyorsa ne kadar boya gerektiğini bulmak için altmış kök üç bölü on beş kök üç yaparım arkadaşlar. Kök üçler gitti. on beş, altmış bölü on beşten dört tane çıkar arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Güneş sitesinde dört apartman bulunmakta. <clears throat> Güneş sitesinde dört apartman bulunmakta olup sitenin güvenliği için aşağıda verilen kurallara göre kapı şifreleri belirlenecektir. Tamam. Kapı şifreleri üç haneli. Tamam. Şifrelerin kapı, ikinci rakamı yukarıda verilen kapı numaralarına göre yapılacaktır. Kapı numarası rasyonel olan tam sayı olarak değilse en yakın değilse en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Birinci rakam ikinci rakamdan büyük. Üçüncü rakam ikinci rakamın küçük ardışığındaki sayı olarak sayı yazılarak şifre oluşturuluyor. Hangisi yanlıştır diyor. Tamam, yapalım o halde. Şimdi kök yetmiş iki rasyonel değil mi? Ama tam kök yetmiş iki, kök yetmiş iki bakalım kök yetmiş iki, kök yetmiş iki rasyonel değil. Ne ile ne arasında? Ee, kök altmış dört ile kök seksen bir arasında. Hangisine daha yakın? Kök altmış dörde daha yakın. Yani dışarıya sekiz diye çıkar. Bu ikinci rakam. Birinci rakam bunun bir büyüğü yani dokuz. E, üçüncü rakamsa sekizin bir küçüğü yani yedi. dokuz yüz seksen yedi olur. Devam ettim. Ee, huzur apartmanında kök otuz altı, kök otuz altı zaten altı diye çıkar. Demek ki ikinci sayımız altı. Birincisi bunun bir büyüğü yani yedi. Üçüncüsü de bunun bir küçüğü yani beş. Evet, bu da doğru. Peki kırk dokuz. kırk dokuz zaten yedi diye çıkar. Yani ikinci ifadem yedi. Birincisi bunun bir büyüğü yani sekiz.
Üçüncüsü de bunun bir küçüğü yani altı. Evet, bu da doğru. D şıkkı yanlış demek ki. Hemen kontrol edelim. Kök yirmi. Kök yirmi ne ile ne arasında düşünüyorum. Kök on altı ile kök yirmi beş. Hangisine daha yakın? on altıya tabii ki de. Yani ikinci ifadem dört olacak. Birincisi bunun bir büyüğü beş. Üçüncüsü de bunun bir küçüğü üç. beş yüz kırk üç olmalı ama altı yüz elli dört denmiş. Bu da yanlış. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. Bir olasılık sorusu verilmiş. Yukarıdaki, e, Ali yukarıdaki garaja sahip bir evde oturmaktadır. Arkadaşı Ahmet onu ziyarete geldiğinde kendi aracını garaja park etmek istemiş fakat garajın şifreli olduğunu görmüştür. Ali'ye telefon açıp garajın şifresini sorduğunda Ali garajımızın şifresi üç basamaklı ve üç yüz elliden küçük rakamları birbirinden farklı tam kare sayı demiştir. Ali yukarıdaki garaja sahip bir evde oturmaktadır. Arkadaşı Ahmet onu ziyarete geldiğinde kendi aracını kendi aracını garaja park etmek. <clears throat> Ali yukarıdaki garaja sahip bir evde oturmakta. Tamam. Arkadaşı Ahmet onu ziyarete geldiğinde kendi aracını garaja park etmek istemiş fakat garajın şifreli olduğunu görmüş. Tamam. Ali'ye telefon açıp garajın şifresini sorduğunda Ali ona garajın şifresi üç basamaklı, üç yüz elliden küçük rakamları birbirinden farklı tam kare sayı demiş. Hmm. Ahmet'in şifreyi ilk seferde doğru girme olasılığı. Önemli olanların altını çizdim. Ne gerekiyor bana? üç basamaklı, üç yüz elliden küçük, rakamları birbirinden farklı tam kare sayı. Şimdi üç yüz elliden küçük dediğine göre on dokuzun karesi tam kare sayı, üç yüz elliden küçük tam kare ifadeleri düşünmem gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu noktada tam kare sayıları bilmemiz gerekiyor. Bakın ezberleyin diye boşuna söylememiştim. Şimdi üç yüz elliden küçük düşünüyorum. on dokuzun, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir. on sekizin üç yüz yirmi dört demek ki. Rakamlar birbirinden farklı, bu olur. on yedinin iki yüz seksen dokuz. Geriye doğru gideceğiz böyle. Birbirinden farklı olur. on, on altının iki yüz elli altı. <clears throat> on altının on altının bu şekilde geriye doğru gideceğiz. on altının iki yüz elli altı birbirinden farklı olur. on beşin iki yüz yirmi beş olmaz. on dördün yüz doksan altı olur. <clears throat> on üçün yüz altmış dokuz birbirinden farklı olur. on iki yüz kırk dört olmaz. on bir yüz yirmi bir olmaz. on yüz olur, zaten olmaz. Sonrası zaten iki basamaklı. Kaç tane Kaç tane var istediğim şekilde? bir, iki, üç, dört, beş tane. Tüm durum beş. Doğru olanlardan, e, doğru şifre bunlardan biri olduğuna göre seçeceğim. Doğru girme, e, doğru şifre bunlardan biri olduğuna göre bir tanesi. Doğru şifre bunlardan bir tanesidir. İstenen bölü tüm yaptım. Doğru girme olasılığı bir bölü beş oldu. Yani cevap C'dir arkadaşlar. Devam ediyorum. Merve, devam ediyorum arkadaşlar. Merve ondan yüze kadar, yüz ve on, on ve yüz dahil. Merve ondan yüze kadar, on ve yüz dahil tüm çift doğal sayıların kareköklerini balonların üzerine yazmıştır. Tamam. Merve balonların tamamını şişirip üzerine sayıları yazdıktan sonra karekök değerinin sonucu sekiz olan, yani kök altmış dört değil mi? Yazdım kenara. Sayı ile karekök değerinin yaklaşık sonucu dörtten büyük olan en küçük sayının yazılı olduğu balonların patladığını görüyor. Ha, dörtten büyük, yani kök on altıdan büyük ve çift doğal sayı nedir? En küçük kök on sekiz. Bunu da yazdım kenara. Bunlar patlıyormuş. Elinde başka yeni balon olmadığı için bu sayıları tekrar yazamıyor diyor. Yani bu ikisini yazamadım. Tamam. Daha sonra elinde kalan balonlardan birini rastgele seçiyor. Merve'nin seçeceği balonun üzerindeki sayının irrasyonel sayı olma olasılığı. O halde ne yapacağız? İlk önce tüm balonların sayısını bir hesaplayalım. <clears throat> ondan kök yüz, kök ondan kök yüze kadar kaç tane sayı var? Yani ondan yüze kadar düşünebilirim ve çift olanlar. ondan yüze kadar kırk, doksan tane sayı var. Çift olduğuna göre ikiye böleceğim. kırk beş tanedir. E, onu da dahil ediyorum ben en başta. Onu da saydığım için kırk beş artı birden toplamda kırk altı tane balon var şu anlık. Ama ben kök altmış dört ile kök on sekizin patladığını biliyorum. O halde iki tanesi gittiğinde elimde şu anda kırk dört tane balon var. Benden ne istiyor? Bu kırk dört balon içinden ne istiyor? Benden bu kırk dört balon içerisinden hangisini seçmemi istiyor? İrrasyonel sayıyı seçmemi istiyor. Hmm. Şurada e, o zaman balonların o halde düşünüyorum. birin, ikinin ve üçün kare, e, kareleri kareleri kök ondan önceydi zaten. ondan önceydi zaten. Demek ki burada olanları ben şu şekilde yazabilirim. dörtten sonrası, yani demek ki burası, demek ki buradaki balonlar üçten sonrasının kareköklerini oluşturuyor. dördün karesi on altı. Kök on altı olacak. Çift midir? Çifttir. Bu olur. beşin yirmi beş bu olmaz. altının kök otuz altı buradadır.
yedinin kök kırk dokuz burada değildir. sekizin kök altmış dört buradadır ama patladığı için yoktur aslında. Kök dokuzun seksen bir değil. Kök onun zaten yüzdür arkadaşlar. Yani toplamda kaç tane rasyonel ifade var? bir, iki, üç tane. Ben e, tüm balonlardan rasyonel olanları çıkarıp attığımda irrasyonellerin sayısını bulurum. Yani kırk dörtten üçü çıkarttığımda kırk bir tane irrasyonel sayı vardır. İstediğim durum kırk bir tanedir. Tüm durumda kırk dört olduğuna göre irrasyonel olma olasılığı kırk bir bölü kırk dörttür arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Bunu da çözelim. Bu sorunun yedinci sorumuzla devam ediyoruz. on altı öğrenciden oluşan bir futbol takımına forma verilecektir. Üzerinden birden yirmi yediye kadar numaralandırılmış bir ve yirmi yedi dahil yirmi yedi tane forma var. Tamam. Sırayla her öğrenciden bir tane forma seçmeleri isteniyor. Aşağıda sırasıyla formasını seçenlerle ilgili bilgi verilmiş. Semih üzerinde en küçük asal sayının olduğu formayı seçmiş. En küçük asal sayı iki. Demek ki Semih ikiyi seçmiş. Sıra Gökhan'a gelmiş. Gökhan iki basamaklı en küçük sayı. iki basamaklı en küçük sayı ondur. Bunu seçmiş. Nihat'a sıra geldiğinde en küçük tam kare sayının yazılı olduğu formayı seçmiş. En küçük tam kare birdir arkadaşlar. Bunu seçmiş. Oğuz'a sıra geldiğinde formalarda yazan sayılardan karekökünün yaklaşık değeri beşten küçük en büyük sayının yazılı olduğu formayı seçmiş. beşin karesi zaten hani beş kök yirmi beşin beş, yirmi beşin karekökü kök yirmi beşin sonucu beş kök yirmi beşin sonucu demek ki beşten küçük olacağına göre yirmi beşin bir öncesi yani yirmi dörttür arkadaşlar. Oğuz da yirmi dört seçmiş. Şimdi ne diyor? Bu öğrenciler seçtikten sonra Yiğit'e sıra gelmiş. Geriye formalar, e, geriye kalan formalardan seçecekler. Bu öğrenciler seçtikten sonra sıra Yiğit'e gelmiş. Geriye kalan formalardan birini seçecek olan Yiğit'in çift sayı seçme olasılığı. Toplamda kaç tane sayı var? Ha, çift olanları dediğine göre çiftleri bir hesaplayayım. ikiden yirmi altıya kadar. E ne yapıyorum? Çift olduğuna göre yirmi altı bölü iki yapıyorum arkadaşlar. Toplamda on üç tane çift sayı varmış. on üç tane çift var şu an. Ama Semih ikiyi, e, Gökhan onu, Oğuz da yirmi dördü seçti. Bunlar da çift sayı olduğuna göre kaç tane? üç tane çift sayı iptal edildi. on üç taneydi toplamda. üç tanesini çıkarınca geriye on tane çift sayı kaldı arkadaşlar. Bu on tane çift sayının, hayır, on tane çift sayı kaldı arkadaşlar. İstediğim durum on. Tüm durum neydi arkadaşlar? yirmi yedi taneydi. Ama ben dört tanesini daha önceden seçtiğime göre tüm durum, ha ilk başta tüm ilk başta yirmi yedi tane forma vardı. Peki tüm durum nedir arkadaşlar? Şöyle düşüneceğim. İlk başta yirmi yedi tane vardı. Ben dört kişiye seçtirdim. dört tane numara gitti. dört tane forma gitti. Kaç tane forma kaldı elimde? yirmi üç tane forma kaldı. Yani çift sayı seçme olasılığı on bölü yirmi üç. Cevap B'dir arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru bu çalışma sorularının sonuncusuydu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hala abone olmadıysanız abone olup videomu beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.